Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben bugün domatesli acı biber turşusu yapacağım. Hayırlısı bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım domateslerimi yıkamaya başlayalım. Önce domatesleri yıkayalım güzelce. Sonra soyarız. Domatesler de büyükmüş, güzel yani. Soyması kolay olur, rahat olur. yirmi beş kilo domates aldık. Bakalım kaç kavanoz çıkacak. Video çekmeyi pek beceremiyorum ama inşallah düzgün bir şey çıkartabilirim bugün. Tarifimde ölçüm yok. Göz kararı yapıyorum ama domates bu sefer kiloyla. Bir tek domatesin kilosunu biliyorum şu anda. Diğer ölçülerimi göz kararı yapıyorum arkadaşlar ben. Hiç ölçü tutmadım şu, şu ana kadar. Bizim olmazsa olmazımız bu turşu. Soyması bakalım ne kadar sürdü. Tek başına. Domateslerimizi yıkadık, bitirdik. Bakalım şimdi biberlerimize bakalım. Bahçemizden topladığımız biberlerimiz. Biraz sararmışlar, kızarmışlar ama olsun. Şuna çöplerini koyarım. Şöyle. Biberlerimi de yıkayayım güzelce. Az gelir mi diye şüphelendim ama neyse. Olanı idare edeceğiz artık. Güzelce biberleri de yıkayalım. Doğal organik köy biberlerimiz. Biberler bahçeden. Ben Charleston biber kullanıyorum arkadaşlar bunun içine. Önce bütün malzemeleri yıkayayım. Ondan sonra temizleyip doğrama işlemine geçelim. Dolma biber de güzelmiş. iki üç tane geçmiş içine. Neyse onları da katayım bari. Zaten bunun en zor yanı bu yıkama işi, temizleme işi. Biraz zahmetli oluyor. Az yapanlar için sorun değil de ben bu normale göre gene az yapıyorum bugün. Beni merak edenler de bu arada ekrana çıkmış bulunuyorum şu anda. Takipçilerimiz merak ediyordu.
Yeterli herhalde biberimde. Bunun hiç ölçüsü yok. Tartmadık. Bahçeden topladığımız gibi. Herhalde bir iki kilo vardır. Biberleri yıkayayım. Ondan sonra maydanozumu yıkayacağım. Sarımsak var. Sarımsağı temizleyeceğim. Biber de yıkandı. Tamamdır. Şimdi sıra maydanozlarımda. Neyse çöplerini bir poşete alayım da ben şey olmasın. İki iş olmasın. Saplarını keseyim. Maydanozlar köyden değil. Maydanozları aldık pazardan. Zaten bu turşunun ana malzemesi bunlar. Maydanoz, çerli biber. Tabi sarı biber de var da onu da onu en son yıkarım. O en kolayı. Ben daha kavanozlarımı da hazırlamadım şuraya. Bunları biraz sirkeyle bekleteyim yıkadıktan sonra. Ondan sonra tekrar yıkarım. Dalları sert sert olmasın. Biraz sirke dökeyim de.
Bu da tamam. Şimdi sıra sarımsaklarda. İşte bu eşimin işiydi ama bana kaldı. Yumuşasın da tırnağım acımasın. Sonra iş yapamam. Biberden çok yakıyor bunu hazırlarken. Keşke hepsini ıslamasa mıydım? Bıçak çok gibi geldi sanki ama neyse. Şurada dursun. İçi boş olan da var. Sarımsaklarımı temizledim. Bu kadar yeterli gibi geldi bana. Çok seviyoruz ama sarımsaklıyı. Şimdi domateslerimi soyacağım. Biz bu domatese burada anaç domates diyoruz arkadaşlar. Biraz içleri damarlıymış ama domateslerin. Yapacak bir şey yok. Domatesin de cinsinden oluyor böyle. Kabuklarından da salça yaparım. Ziyan olmaz. Yine bayağı salça çıkar, iki kilo falan. Domateslerimi soydum, bitirdim. Şimdi doğrayacağım inşallah. Böyle küp küp doğruyorum ben. Robot falan çekmiyor. Biraz zor oluyor ama çok da ince doğramayacağım. Normal bir şekilde. Biberlerimi soydum, şey yaptım, temizledim. Yıkadım. Kamerayı açmayı unutmuşum. Çekmedim onu. Bak yerlerinde beyazlıklar var. Onlar sert oluyor içinde. Onları katmıyoruz. İsterdim ki ölçüyle yapayım. Ölçü tarif vereyim. Ama ölçüyle hiç yapmadığım için bilemiyorum ölçü. Ama turşu yapmayı bilenler ne kadar katacağını bilir malzemelerini.
Domateslerimi doğradım. Buraya kapattım. Biberleri de doğrayayım. Maydanoz doğrayacağım. Bayağı bir uğraştırıyor insanı. Çok ince doğramayacağım. Normal. Biberler küçük olduğu için doğramak biraz sıkıntı. Daha sarı biberlerimi yıkayacağım. Onları daha önce temizlemiştim. Bugün onları temizlemedim. Onları temizlemek de bir günümü aldı. Biberleri doğradım. Şimdi şunları üstüne. Maydanozlarımı doğrayayım. İki bağ maydanoz ama bayağı büyük. Çok ince değil. Çok kalın da değil ama normal bir şekilde doğruyorum bunu. Aynı şekilde maydanoz da pay edelim. Göz kararı, tamamen göz kararı arkadaşlar. Ben bunun ölçüsünü bilmiyorum. Ölçü yok bende. Şu anda ikisine bile göz kararı koydum ki. Dur bakalım şimdi eşit mi? Bazen oluyor ki bu iki leğenin bile tat şeyi farklı oluyor, tadı. Ayrı ayrı yaptığım için. Önce Tabağa ezeyim ki. Bu eşimin göreviydi ama ben bunda biraz zorlanırım. Doğramak istemiyorum. E, şey yapıyor. Elimi yakıyor benim bu. Hem böyle daha iyi karışıyor şeye, malzemeye. Sarımsaklarımı ezdim. Eziciyle yapınca iyi oluyor. Birazını buna. Şöyle. Biraz da buna. Domatesini doğradık. Biber, çarlı biber, maydanoz ve sarımsağını kattık şu anda. Sıra sirkede. Bir bütün sirke buna kattım. Şöyle biraz daha katmak istiyorum. Tamam. Hı. Ne kadar katacağımı tam tahmin edemedim ama kaşıkla katacağım biraz. Şimdi biraz da limon tuzu. Ana! Başıma gelene bak. Limonun tuzun içindeki kaşık paslanmış. Şimdi bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık. Şöyle yeterli.
Biraz maydanoz oldu ama neyse. Limon tuzunu da koyduk. Kaya tuzu, limon tuzu, sirkesini koyduk. Yağda sıra. Göz kararı, tamamen göz kararı. Sonra tadına bakıp ona göre ayarlıyorum onu ben. Görüntüden de ayarlayabilirim. Az gelirse tekrar atarım. Yıkamamıştım. Şöyle bir. Biraz pembeleşmişler ama yapacak bir şey yok. Bahçede öyle olmuşlar. Buna da şükür. Şunu bunların ağzını kapatayım. Bunların biraz beklemesi lazım ki içindeki tuzu ve şeyi erisin, limon tuzu. Şöyle. Şöyle alayım. Bunu kaldırayım. Biberler yıkansın da. Gerçi biberlerimizde ilaç yok, gübre yok, organik. Biberleri yıkadım. O arada videoyu durdurmuştum. Şimdi tadım zamanı. Biraz daha karıştırıp tadına bakacağım. İyice tuzu erisin diye biraz da normal tuz atmam lazım şöyle. Dayanıklı olsun.
Bilmiyorum ki. Bayağı bizlerde.
Benim ölçüm tadı. Tadını aldım, aynı tat olması gerekiyor. Yıllardan beri aynı tat. Damak zevkim değişirse turşu da değişir herhalde. Ölçüm tadı. Tekrar.
Tamam ararsın diyorum.
Tamam. Bu tamamdır.
Ararsın diyorum. Hı? Ne?
Bu da biraz tuz istiyor. Biraz da bunu atalım da. Kaya tuzu attım ama bu da biraz lezzet versin.
Ne oldu kızım? Değil.
Yediğimiz salatadan bir tık, yani bir iki tık tuzlu olabilir. Yapacağınız ölçü, benim ölçüm o. Şimdi biberlerimi göz kararı şöyle birer avuç ya da az olsun fazla olsun dersen biraz daha fazla. Biraz fazla oldu ama neyse. Bazen biberini daha çok yiyoruz. Sanki çok oldu gibi ama şu biber delikliymiş. Biraz azaltalım. Biber içine katmıyorum çünkü böyle hepsinin ölçüsü bir oluyor, biber ölçüsü. İçine karıştırdığın zaman eşit olmuyor. Çok baskı yapmadan dolduruyorum ki şey olmasın, taşmasın diye.
Kavanozum yetmedi. Dört kavanoz daha yaptım ayrıyetten şimdi. Bayağı oldu yine. Yeterli herhalde benim için bunlar. Bir dahaki sefere yapar mıyım? Bilmiyorum artık yapar mıyım. Arkadaşlar turşularımız böyle yapılıyor. Yapım aşaması bu kadar. İnşallah Allah sağlıkla yemeği nasip eder. Şu da biraz çok oldu suyu ama.
Evet arkadaşlar, benim acılı turşularım bunlar. Bu kadar yapımı. Herkesin de olur inşallah. Herkese afiyet olsun diyeyim, ne diyeyim. Ellerime sağlık. İnşallah sağlıklı yemeği nasip eder Allah'ım.